Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi neyle mi açıyorum? Gördüğünüz gibi biz bugün eşimin hafta izni. Oğlanı da aldık. Pikniğe geldik. Biz normalde genellikle mangal yapmayız. Bugün de dedik mangal yapalım. Senede bir kere de iki kere mangal yaparız. Şöyle tavukları koymaya tencere aldım. Şöyle ekmeğimiz. Mangal çantamızda neler var piknik çantamızda? Tencerenin kapağı. Burada ıslak mendillerimiz var. Burada mısır aldım. Şimdi yemekten sonra mısır yapacağım. Korda mısır. Evet, olmazsa olmazımız çekirdeğimiz. Şöyle bir şişeye biraz sirke, biraz da sıvı yağ koydum. Tuz. Şöyle patlıcanlı şöyle güzel bir sirke yap, şey salata yapmaya niyetimiz var. Burada tavuğumuz var. Tavuk kanat aldık. Burada da patlıcanla biberimiz var. Şimdi ben patlıcanları götürüyorum. Kocam Bey'e köz diyor. Közlemesi ondan, salata yapması benden. Hadi bakalım, şimdi patlıcanlarımı alayım, gidelim. Evet, mangal hazır mı? Mangalcı paşam. Hadi koyabilir misin patlıcanlara?
Üç tane mi?
Evet, üç tane patlıcan aldım. Biraz da biber aldım. Sarımsak. Öyle. Bugün şansımız hava rüzgarlı. Daha erken saat olduğu için, hafta içi olduğu için kalabalık değil. Şimdi kahvaltı ya, yemekten sonra bir de kahve keyfi yaparız kocacığım.
Evet.
Ondan sonra bir de semaverde çayımızı yakarız. Çekirdeğimizi de saat dokuzda kısmet olsa döneriz diye planlıyoruz.
Kısmet.
Hadi bakalım, şimdi patlıcanlar közlene dursun. Ben de sonra biberleri vereceğim. Dediğim gibi böyle güzel bizim bir piknik günümüz. Burada da bir yakışıklı var. Ne yapıyorsun anneciğim? Aynen. Masamız, sandalyemiz böyle ağacımızın altına da getirdik. Öyle patlıcanlar közlene dursun. Öyle geldik. Nasıl mangal yapmak kolay mı? Kocacığım? Patlıcanlarım oldu. Şimdi patlıcanları poşete koyuyorum. Biraz böyle yumuşasınlar diye. Şimdi hemen arkadan biberleri atacağız. Hafif onlar yumuşasın. Ondan sonra soyacağım. Hafif ağzını bağla. Tamam. İki dakika sonra zaten soyacağım onları. Evet, şimdi biberleri de koyduk. Şimdi biberler de közlenecek. Sonra ben bunları alır giderim hayatım. Sen tavuklara başlarsın. Öyle. Güzel bir hafta tatili. Hem insanlardan uzak hem de açık havada. Değil mi?
Evet.
Gerçi mangalcı başı olarak biraz zor olur ama artık
Huzur olsun.
her zaman da yapmıyoruz zaten mangal, çok nadir.
Huzur olsun, ne yapalım?
Ay kıyamam.
Siz burası yediden sonra gelin, o kadar çok doluyor ki. Millet işten gelen burada solu alıyor. Ondan şimdi başlayalım da saat geç vakit çayı demleriz. Şimdi yemeğimizi yiyelim, kahvemizi falan içelim kısmet olursa. Ondan sonra da bir daha ne yapacaktık? Çayımızı yapacaktık. Semaver de çayımızı.
Yapacağız, kahvemizi yapacağız. Oturacağız, muhabbetimizi edeceğiz.
Muhabbet etmeden hiç doyamıyoruz çok şükür, değil mi?
He, he, muhabbet edeceğiz.
Fotoğraf çekeceğiz. Sen biberlere bak, biberler yanıyor. Mangalcı Paşa. Var mı kızaran? Daha yokmuş, yokmuş. Bir kere istersen sallattır Erdinç'im. Oo. Vay vay vay. Ateşte şey. Sen şimdi çeviriyorsun ya Erdinç. Sanki benim elim yanıyor buradan, biliyor musun?
He.
<laughs> Oh oh maşallah maşallah olmuş bile biberlerimiz. Ateşimiz kuvvetli. Hmm. Şimdi yemek yerken ben kahveyi de gömeceğim burayı. Biz yemek yiyene kadar kahvemiz de olur.
Olur mu?
Olur olur. Bir de kahve keyfi yapalım. Közde kahve. Mm, mm, mis mis mis.
Başka bir poşetini bulacağız.
Aynı aynı poşet içine koyarız hayatım. Şimdi soymaya başlayacağım çünkü zaten. Bakın tavukları da evde marine etmiştim. İçine biraz mayonez, yoğurt, sıvı yağ. İşte birkaç çeşit baharat, karabiber koydum, kekik koydum, tuz. Onları böyle marine ettim. Şimdi hadi bakalım şimdi diziyoruz. Tabii dizerken çekemeyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar biz aslında her zaman mangal yapmıyoruz. Çokça ekmek arası ya da sandviç yapıp da geliriz yani, ya da dürüm. İşte bugün oğlan canı istemiş. Hadi yapalım dedik. Böyle tavuklarımızı dizdik. Şimdi ben gidiyorum salata yapmaya hayatım. Tamam, var mı bende bir şeyin?
Arada çağırırım işte.
Neden arada çağıracağız? Salata yapacağım ben.
Ha, tamam yapacağım.
Hadi bakalım salatayı da ben yapaya durayım. Şöyle güzelce bir masamızı hazırlayalım. Evet bakın salatamız böyle oluyor. Sarımsak, sirke, patlıcan, biber. Böyle. Tavuklarımız da öyle. Yemeği sabırsızlıkla bekleyen de iki kişi. Aşklarım bunlar benim. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Aa, sağ ol anneciğim.
Ellere sağlık kocacığım.
Sen de iyisin.
Sana de yardımın için teşekkürler. Hadi bakalım afiyet olsun. Bu manzarada yemek yemek de bir bambaşka. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. En azından ben yedim. Daha Mustafa yiyor. Şimdi de mısırları koydum. Bakın patlama sesi duyuyor musunuz? Şöyle şimdi mısırlar da piştikten sonra birer de kahve yaparız. Bakın mısırlarımız da oldu. Gayet güzel. Şu mısırlarımı da yedikten sonra sırada ne var? Korda kahve. Arkadan da semaverde çay. Hadi buyurun bakalım, afiyet olsun.
Arkadaşlar böyle eski bir cezvem vardı. Böyle kahve yapmak için. Şimdi mısırlarımızı da yedik. Şimdi artık sıra kahvede. Bugün tam, tam bir keyif günü değil mi hayatım?
Evet.
Şimdi kahvemi de hazırlıyorum. Bakın lokumlarımı bile getirdim.
Vakit kalırsa akşamleyin de e, semaverde çay yapacağız.
Aynen, şimdi hadi bakalım kahvelerimizi hazırlayalım. Hadi sen şimdi iki fincan su koyar mısın? Yanımızda da suyumuz var. Anneciğim bunu da sepete koyar mısın? Evet bakın. Korda kahvem de pişiyor. Evet manzaramızda. Tek tük denize girenler olmaya başladı. Ama ben bu sene denize girmeyi düşünmüyorum. Şu müsilaj vardı ya, ondan deniz köpüğü yani. O yüzden bu sene girmezsem ölmem herhalde diyormuşum. <laughs> Haftaya giriyormuşum. <laughs> Şimdi kahvem de böyle güzelce pişsin. Başladı bile kaynamaya bak. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Yaklaşık bir beş dakikayı bulmadı. Bakın kaynamaya başladı. Şimdi güzelce bir kahvemizi de içeriz. Sonra çay faslına geçeriz. Senede bir günde böyle bir keyfimiz olsun artık. Bu arada cezveyi annemden yürütmüştüm. <laughs> Geçen gün diyor şaka şaka. Annem verdi. Onda iki üç tane varmış. Dedi vereyim sana dedi, kahve yapma dedi. Ben de aldım, iyi de oldu. Bakalım. Bak kahveciye bak, bak kahveci paşaya bak, bekliyor başımda. Öyle bu manzarada kahve içmek. Hadi. Kahvem taşıyor taşıyor kahvem, aygazı batıracak. Semaveri yakar mısın canım, çay istedi.
Yakarız hayatım, yakarız. Sen iste.
Kamera açıkken hiç öyle demiyorsun ama.
Sen iste yeter ki.
Ah ah şu kameralar oynuyorsun.
Hiç, ben hiç öyle şey yapmam.
Farkındayım, farkındayım.
Ben hiç öyle şey yapmam.
Evet şimdi ne mi yapıyoruz? Semaver yakıyoruz şöyle. Karı koca biz semaveri yakamadık dermişim.
Bak.
Yaktık mı yanıyor? Aç bakalım.
Bak bak bak.
Vay.
Bak yanmayasın dur.
Ne dedi sen şimdi semaveri yakarken, ne dedin?
Güldüreyim, güldüreyim seni.
Güldürdün beni diyorsun ha? Çayımız da mis gibi ama ne yapmışık biliyor musunuz? Bu kadar keyfe rağmen cam bardak almayı unutmuşuk. O yönden
E, bu sefer de karton bardakla çay atın.
aynen öyle yapacağım.
Hemen.
Bakın bayağı kalabalık olmaya başladı. Bu arada bileziklerim nasıl? Kocam beyden bilezik istedim, bana bunları yapmış. Bak diyor sana iki burmalı bilezik yaptım diyor. <laughs> Ne?
Ee, o zaman işe gidince bakırın bur burmalı yapayım sana.
Teşekkür ederim bilezikler için. Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Adana burması. <laughs> Al bakalım.
Bakırdan ev. Olmuşken beş burmalı olsun bari.
Tamam, beş burmalı yaparım hayatım. Sen yeter ki iste. İstersen on burmalıdan yaparım.
Fabrikada tel çok diyorsun yani.
Oo, kıvırıverin matkapla tırırt bir kere de <laughs> sana getiririm. <laughs> He?
Üstüne led de takman lazım ama. Led takman lazım üstüne.
O led de üstüne de led çekeriz şöyle bir yanında pil koyarım böyle.
Tamam.
Çok güzel bir bilezik tasarımı öğrendiniz kocamdan. Hadi şimdi çayımızı da içelim. Böyle akşam olmaya baş, kalabalık olmaya başladı. Tam böyle manzaramız da süper. Burada bir yakışıklı var. Dumanlar içinden geliyor karizmatik bir şekilde. Aha diyor. Haydi bakalım. Bu vlog yarın bu gece ya da yayında olur. İzlemeyi unutmayın.
Bu da kaynamış.
Su da kaynamış mı? Ama biraz daha demin alsın ondan sonra hayatım.
Biraz kısalım.
Hı. Hadi bakalım. Ellerine sağlık canım kocam. Canım içi kocam benim.
Hı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Güldürmeyi başardım seni diyorsun bir de. Semaveri yaktıktan sonra bana.
Tabii. Ne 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 ne.
Öyle.
Güldürdün mü seni?
Güldürdün beni. Allah razı olsun. Sen beni hep güldürüyorsun yirmi bir seneden beri. Oo, keltoşum birazcık kel çıkmaya başladı ama. Oo.
Biraz evet.
Hayatta bakar mısın bana? Hayatım. Niye saçlarını sen bu kadar kısa kestirdin?
Daha iyi romantik oldu.
Romantik olsun değil değil. Askere yeni gidecekmiş gibi olmuşsun.
Daha iyi işte boş.
Allah'tan keli yukarıda da görmüyor. Yoksa hiç yaşlandığını kabul etmiyor kocam bey. Değil mi?
Yoruluyorum artık. Eskisi gibi değilim artık.
Yoruluyor mu? Ah kıyamam ben seni.
Ee,
O kolay değil hayatım. elli bir yaşındasın. Bir zahmet yorul oğlum.
elli bir, elli bir yaşına girdim mi ben?
Girmedin daha canım.
Yok lan, daha elli yaşındayım ben.
<laughs> Tamam canım, bir lafın bir senenin aramızda fanezle olur.
Olur mu? Çok fark var. Bu sene çok büyük.
Sen niye kameraya bakmadan konuşuyorsun?
Çok büyük fark yani.
Bir sene.
Evet. Sene benim ooo koskoca koskoca on iki ay.
Seni, senin o göz, yeşil gözlerini yerim senin. Diyorsun. Çakır seni. Hep hamileyken dua ettim. Allah'ım dedim böyle yavaşlığı huyu suyu benzemesin ama dedim gözleri benzesin dedim eşime. Ve sonuç. Aynen sonuç. Aynı annecik gözleri. Geri kalan her şeyi babası, huyu, suyu, yavaşlığı, sakinliği. Gözler annecik. Ay yakışıklım benim. Canım oğlum benim. Öyle hadi bakalım biz yine keyif yapmaya devam. Bugün hakikaten hafta tatilinin tadını çıkartıyoruz.
Evet.
Farkındayım.
Mangalı yaptık, mısırı yaptık, patlıcan közledik.
Oo salatayı yedi.
Oh, öyle bir sofra semaver şey.
Kahve unutma.
Kahve söyledim ya, söylemedim mi?
Söylemedim.
He, kahve, közde kahve.
Oo.
En güzeli oldu zaten.
Bence çay da güzel. Bir de cam bardakta olaydı. Her neyse artık.
Olsun. Bir dahaki sefere çay bardağı olmayız.
Aynen. Biraz hızlı çık.
Apar topar çıktık ya ondan.
Aynen apar topar çıktığımız için bugünlük böyle oldu. Yapacak bir şey yok.